Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sabah namazı İmamı Rabbani Hazretlerinin türbesinin olduğu yer Sirhind'e geldik. Şu an Türbe-i Şerif'e doğru gidiyoruz.
Şu anda şey, Hatmi Şerif falan yapılıyor mu? Sabah namazdan sonra bizim Hikmetullah'dan geldi mi? Geldi. Biz o zaman Kabr-ı Şerif'e şimdi gidelim mi? Namaza kadar. Namaza kadar ziyarete gidelim. Ondan sonra burada en büyük İmam Osman Hazretleri, Seyfettin Ebu Bekir Hazretleri. Ondan sonra iki tane daha ziyaret etmiştik. Onlar büyük torunları mı var? İmam Masum'un torunları.
İmam Rabbani Hazretleri.
Anne babası var. Bir de bu Hazire'de bir yere gittik.
Biz Çilehane'ye gittik.
Çilehane'ye gittik. Çok şeydi. Kertenkele doluydu. Şimdi temizlendi mi?
Temiz. Kaç gibi ziyaret var o zaman?
İşraktan sonra.
İşraktan sonra.
Yani Hatmi Şerif'ten sonra.
Tamam.
Ya şeyine İmam Masum Hazretleri'ne gideriz.
Tamam.
Sonra Seyfettin Hazretleri'ne. Ama belki de o arada kahvaltı yapılır.
Tamam hocam.
Kahvaltıdan sonra gidilir.
Tamam.
Çünkü millet yorulur.
Maşallah. Orası keşke tam bir bakıma alınsa, hiç kertenkele girmeyecek şekilde içini yaptıramaz mıyız? İçini, çilhanenin içini böyle bir şeyle yaptırsak, kaplasak.
Hocam normalde onlar yani gitmiyorlar yani. Onlar kimse gitmiyorlar. Biz sadece biz aile gidiyorlar yani. Ve girmiyor içeri.
Kimse girmiyor içeri.
Orada.
Ya olur mu ya? İmam Rabbani orada zikir mi yaparmış?
Zikir yaptı önce.
Hmm.
Evet.
Daha ne arıyoruz? Kabri Şerif nerede?
Burada.
Burada.
Burada. Hani mezar şerifi.
Ne diyor?
Bu mezar içeride hocam.
İmam Rabbani. Ha, İmam Rabbani mezarı. Şey orada mı? Şeyh İsmetullah orada mı?
Evet, içeride hocam.
Haydi. Yalnız burada işte bunların
Ayakkabı çıkartıyoruz.
birer haftayı okuttuk. Bizim hocalar namazdan sonra Fatiha okuttular. Hocalar nerede şu an?
Buradan alacağım.
Onları en öne alalım.
Tamam.
Bir birlik peşin.
Bismillah.
La ilahe illallah. Hocalar buyurun hocalar. Ömer Efendi hocam.
Hocam.
Kim var bize? Şurada hocaları öne alalım hocalar.
Hüsamettin hocam. Fatih hocam.
Hocaları bir alalım.
Hocam ön tarafa alalım bir hocamız.
La ilahe illallah.
Yelkenci hocam.
Yusuf bunlar hocam.